Merhaba hocam. Abdulkadir Bal. Elektronik haberleşme uzaktan öğrenim ikinci sınıf. Hocam bir önceki videoda e, sizin derste söylemiş olduğunuz temin ettiğimiz malzemelerle birlikte bir ısı nem dedektörü e, gerçekleştirdik. Bununla ilgili öncelikle Arduino'ya e, program editörüne devremizin programını yazdık. Burada görüldüğü gibi ısı, sıcaklık ve nem değerlerinin aktarılması için gerekli setuplarını ve looplarını yazdık. Burada e, devremizi gerçekleştirdik. Devremiz enerjiyi verdiğimizde devreye giriyor ve L C D ekranda sıcaklığın ve nemin değerini ekrana gönderiyor. Bununla birlikte e, yirmişer saniyede bir sıcaklık ve nem ölçümünü tekrarlayarak yeniden değerlendirme yapabiliyor.